Merhaba arkadaşlar. Benim adım Tarçın. Merhaba arkadaşlar. Benim adım da Sarışın. Nasılsınız arkadaşlar? İyi olduğunuzu umut ediyoruz. Bugün Serap öğretmen yok. Size biz bir oyun oynatacağız. Oyun dediğimiz şöyle yani daha çok hayal kuracağız. Hayal mi kuracağız? Evet Sarışın, hayal kuracağız. Aa, niye hayal kuruyoruz ki şimdi? Ya Sarışın, ne demek niye hayal kuruyoruz ki şimdi? İnsan hayal kurduğu zaman mutlu olur bir kere. Beyni çalışır, yaratıcılığı gelişir. Ondan sonra cama kelime sözcükler, kelimeler, sözcükler beyninde çoğalır. Daha çok kelimeler öğrenirsin. Aa, ciddi mi söylüyorsun? Evet, tabii ki. Hadi Tarçın, o zaman bana hayal kurmayı öğret. Tamam, bak şimdi. Diyelim ki kendine yeni bir dünya kurmak istiyorsun. Bu tamamen senin istediğin gibi bir dünya olacak. Nasıl bir dünya kurarsın bir düşün bakalım. Dünya mı? Ya, I, A, O, M, I, E. Ya Allah aşkına Sarışın, niye garip garip sesler çıkartıyorsun? Ama dünya biraz zor değil mi ya? Biz böyle çiçek böcek falan bir şeyler düşünsek. Hayır güzelim, hiç de zor değil. İstediğini hayal edebilirsin. Hayal ederken sınır yoktur. Bak şimdi, ben kendi dünyamı hayal etmeye başlıyorum. Tamam, hadi sen bir yap, ben de bakayım. Şöyle bir düşüneyim bakayım. Ah, tamam. Bak şimdi Sarışın. Benim kendi dünyamda her şeyin rengini istediğim zaman değiştirebiliyorum. Nasıl yani? Evet. Güneşi bazen mavi yapıyorum mesela. Bulutları toz pembe. Yağmuru kırmızı yağdırıyorum. Çok güzel. Ben kendi dünyamda renk perisiyim. Renkleri yönetebiliyorum. Aa, çok güzel. Düşünsene. Mavi ağaç olsa.
Aa, düşünsene, kırmızı muz olsa ne kadar güzel olur. Evet, benim kendi dünyamda muzları kırmızı yapabiliyorum. Hadi şimdi sıra sende. Sen de hayal kur. Acaba senin dünyan nasıl olacak? Şşt, sessiz olun, tamam mı? Birazcık konsantre olmam lazım. Tamam arkadaşlar, sessiz oluyoruz. A, A, O, I, I, I. Ya arkadaşlar, bu nasıl bir hayal kurma şekli Allah aşkına? Duydum seni. Ya bir şey demedim, tamam, sen hayalini kur. Tamam, kurdum. Hadi bakalım, çok merak ettim. Arkadaşlar, benim dünyamda şöyle ben de bir yeteneğe sahibim. İstediğim zaman istediğim şeyi küçültebiliyorum, istediğim zaman büyütebiliyorum. Mesela diyelim ki kocaman bir ağaç var ve ben ondan elma toplamak istiyorum. Ağaca tırmanmak da tehlikeli. O zaman ağacın boyunu biraz küçültebiliyorum ve elmayı şak diye alabiliyorum. Ay, diyelim ki küçücük bir çiçek var ama ben onu kocaman yapmak istiyorum. Şık yapıyorum ve büyütüyorum. Böyle bir dünya da çok güzel olurdu bence. Ay, değişik bir fikir arkadaşım. Çok güzel. Arkadaşlar, lütfen bugün siz de kendi dünyanızı hayal edin. Acaba nasıl bir dünya kurarsınız? Serap öğretmene ve bize sesli mesaj olarak gönderin. Görüşürüz. Hoşça kalın.